Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yeni köyüme cami yapmaya karar verdim. Sizler de yani bize destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu anda caminin çatısını yapıyoruz. Hemen şöyle hızlıca tamamlayalım. Hatta ben şu caminin çatısını bir tamamlayayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda caminin dış kısmı tamamen bitti. Ama buraya şu an minare yapmamız lazım. Yani suların üstüne yaptığımız için biraz zor olması lazım. Bu arada buraya bir tuzak kurdum. Creeper düşmüş. Kanka sana bir elveda. Şu an yanıyor. Yaptığım tuzağı beğenip nasıl beğendiyseniz size nasıl yaptığımı göstermemi istiyorsanız like atın videoya arkadaşlar. Evet şimdi. Ward bloğu ile yapacağım. Düzgün bir şey yapmayı istiyorum. Bir dakika kanka, şöyle. Şöyle. Şöyle şöyle. Tamam. Tam istediğim gibi olması lazım. Şu kapı şuraya gelecek. Evet arkadaşlar. Şu an bir dakika. Ben videoyu durdurmayı unutmuşum. Evet olsun. Yine şöyle düzgünce bir cami yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Tek minareli olacak. Şimdi biraz şöyle uzatalım. Hop tak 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 tak. Tamam, bu kadar uzunluk yeter kanka. Hatta dur, şunu hizasına getir. İki blok. Kanka ben şu minareyi tamamlıyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar. Şu an camimizin minaresini bitirmiş olduk. Ya o nasıl bir şey? Evet şu an suyun içinde yolu. Bak camiden geç. O nasıl bir Arkadaşlar videodaki sesleri ötürü özür dilerim. Evet. Şimdi şöyle aşağı doğru inelim arkadaşlar. Hemen şöyle inelim. Evet. Tamam. Kırdık. Sıkıntı olmaz. Ses yapma. Köylülerin bütün adını Mahmut koymamı istiyorsanız en az 3 like gelmesi lazım en az. Fakirlikten 3 like istiyoruz. Ay Mehmet diyesim geldi.
Bizim okulda Mehmet var.
Evet arkadaşlar şöyle.
Hangi Mehmet?
Tamam mı? Bu şeyi yapmak gerek.
Hangi Mehmet? Şş, bana bak.
Aa, başka Mehmet.
Keleş.
Demem ama.
A keleş.
Gerek bu sen.
Evet.
Bak sen de bu dansta var ama. Bekle. Bu dansı yapabiliyor musun?
Evet arkadaşlar. Şöyle hemen düzgünce yapalım. Cam bu cami.
Bir de valla ısırasım var, yemin ediyorum. Bir ısırayım, bir. Hayır, bir kere.
Videodaki sesten ötürü özür dilerim.
Gel.
Buramı.
Yeniden söylüyorum.
Oradan yanına, yanına.
Burnumu.
Acıyor mu?
Acımıyor.
Evet şu an şöyle.
Benim
Bak acımıyor, bak acımıyor.
Şöyle tamam.
hiç benim acımaz ki.
Cami yanlış yaptıysam, bir yerde yanlış yaptıysam söyleyin. Hemencecik düzelteyim.
Bir ben
Halı lazım olan halı. Halı ya.
Ay! Uf. Oğlum ne yapıyorsun?
Kim var ya? Fener, fener, fener alalım. İşte görmüş oluyorsunuz arkadaşlar cami nasıl duruyor. Ne şimdi? Şu fenerleri koyalım, koyalım, koy, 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 koy.
Bizim okulda bir saat gidiyor. Sabah yine okula gidiyor.
Evet arkadaşlar. Şu caminin halılarını bitireyim geliyorum hemen.
Evet. Ben de okula gidiyorum.
Kapıyı aç, kapıyı aç.
Evet arkadaşlar. İçerisini tam yapamamış olsam da
160'ını iste.
Ders
güzel oldu bence.
bunda da mısın?
Cami beğendiyseniz
Ne bu?
Bakayım.
yorumlara çok çok beğendim yazın.
Ki ya sen bana tak.
Kapısını koymayı unutmuşum.
Al.
Ya bu ne?
Oğlum 2 dakika boyla izledim, onu bitirdim.
Lan lapı yaz. Kapı. Ya. O kapı.
Evet
Dolduruyor.
Evet, camimiz bitti arkadaşlar. Cam beğendiyseniz yorumlara çok çok beğendim yazın.
Hadi oda varsa oda tak.
Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlarım.
Kim?